Merhaba arkadaşlar. Zonguldak Dedektör Erhan ben. Namı diğer Sezer 67. RDR Pro'yu tanıtmak istedim. Hem de hava testinde nasıl tepkiler veriyor onları bir görelim. Cihazı ben açtım. Bu hava testi arkadaşlar. Şöyle tabir edeyim. Toprağın altına tabii ki yansıtmaz. Sensini ben kırmızıya kadar getirdim. Bir önüm kapalı. Manuelde cihaz. Toprak ayarı da 5 kademe 6 kademe. Ses tek seste. Tepkisini görelim. Şimdi burada 4.03 1.20 gümüş paramız var. Şu demir. Yine 1.08 gram paramız var. Şu da 1.55 gram bakır parçamız. 50 kuruşumuz 6.8 gram. Kurşun mühürümüz var burada. 4.60 gram. Yine burada İstanbul para diyelim 0.78 gram. Şu zaten 1 TL. 8.23 gram. Hava testinde bunların tepkisini mi görelim? İlk önce demir, şöyle göstereyim demir olduğunu. Bildiğiniz pul 4.03 gram. Kimse buna kazmaz zaten. Demir. Geçelim. 1.20 gram gümüş paramız. Hava testinde 36-37 arasında. Yine 1.08 gram bakır paramız. Ortalama 25 santimde. 1.55 gram bakır parçamız. Normalde para bu. Bakalım tepkisi. Ortalama 28 santim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Altında cihaz var diyenler oluyor. Herhangi bir cihaz yok. Cihazın tepkisi 4.60 gram. Kurşun mühür bu.
Ortalama 28-29. 0.78 gram. Yine delikli para. Tepkisini görelim. Net olarak derseniz ortalama 23 santim. 50 kuruşumuz var. 6.80 gram. Ortalama 40 gram, 40 santimde. 1 TL'miz 8.23. Yani burada anlatmak istediğim cihazın performansı RDR DEEP Pro. Ortalama 46-47 santim. Oldukça başarılı bir cihaz. Tek tek de tabi bununla alakalı daha başka videolar da gelecek. Özellikle kerpiç altındaki ya da kil toprakta ve mineral toprakta etkisini göreceğiz. Ama hava testinde yine oldukça başarılı. Tabi bu toprak altında derinlik illaki düşecektir. Yine tepkisini görmek için tekrar videolar çekeceğiz. YouTube'dan Zonguldak Dedektör olarak beni izleyebilirsiniz. Like atabilirsiniz. Bu şekilde cihazlar, videoları zaten gelecek. Hayırlısıyla sizlere tek tek tanıtmaya çalışacağım. Şöyle bir şey söyleyeyim bir de arkadaşlar. İron. Kesinlikle kapalı tutun. Açmayın. Hem derinlik düşüyor hem de değerliye aldığı sinyal, attığı sinyal kısıtlanıyor ve derinlik düşürüyor. Kesinlikle kapalı konumda çalışmanızı tavsiye ederim. Ayrıca tekrar manuelde çalışmanız da cihaz çok çok başarılı bir cihaz. Tabii bir toprak şartlarına göre değişir ama RDR DEEP Pro oldukça başarılı bir cihaz.